Doğrular Galebei İslam'a götürür mü diye bir yayın yapacağız. Bakın, doğrular Galebei İslam'a götürür mü? Çünkü insanlarda yani şöyle bir izlenim olması çok olası yani. Doğrular sana hani öbür dünyada fayda sağlar. Yani bu dünyada yalancıların borusu öter gibilerden. Ee, yani dünyada çünkü görülen şey genelde o. E, bu da doğrulara yönelişi e, yani kısabilir. Çünkü Kur'an Levh-i Mahfuz'dan, efendim Kur'an Levh-i Mahfuz'danlığını ortaya koyuyoruz. Dünya çapında anlaşılması gereği anlaşılması. E bu dünyada galebe olacaksa <laughs> önemlidir. Dünyada galebe olacaksa önemlidir bu. E, böyle bir şeyin olacağı da düşünülmüyorsa o zaman buna yönelinmez. Ama şu dikkatimizi çekiyor ki Kur'an-ı Kerim Kur'an-ı Kerim Levh-i Mahfuz'dan ve dünya çapında galebe olacak efendim boyutlar taşıyor. E bu boyutları niye taşıyor Kur'an-ı Kerim? Biz böyle üç metrekarede efendim inanacağız diye mi? Dünyaya hakim olmak için taşır. Niye taşıyacak yani? Bir defa yani Kur'an-ı Kerim'in e, genel olarak diyelim, genel olarak ki zaten ayetlerde bütün dinlere üstün kılmak için elçisine rehberlik ve gerçeğin diniyle gönderen odur diyor. Bütün yani din namına ne varsa üstün kılmak için. Yani illa Hristiyanlık değil. Kapitalizm de bir din gibidir. O da bir din gibidir. Ona da yani üstün gelecek. Ve bu özellikleri de Kur'an taşıyor. E biz o zaman üstün geleceği anlayışıyla hareket etmeliyiz. Ki İslam alemi yani çok uzun zamandır hep içe dönük bir şekilde Kur'an tefsir ettiği için zaten bundan bayağı uzak ve uzak olmasının sonucunda da başka güçler hakim oldu dünyada. E bu da bize bu belirttiğimiz noktayı gösteriyor. Hani meşhur yani bir söz var.
Ee, yani meşhur derken ben bir filmden aklımda kaldı. Diyor ki sana Ferrari verildi, sen ona çim biçme makinesi gibi davrandın. Onu bozarsan ödersin diyor. Yani Kur'an-ı Kerim de öyledir. Dünyaya hakim olmak için gönderilmiş bir kitap. Sen hiç o boyutta ilgilenmiyorsun. Efendim, bir takım efendim yerel, güncel efendim konulara sıkıştırmaya çalışıyorsun hep. İşte bunun sonucunda da yani ne dünya hakimiyetin oluyor, ne olduğun yerde de huzurun veya hakimiyetin neredeyse oluyor. E demek ki Kur'an'ın hedefine gideceğiz. Ee, yani bu hemen bir anda zaten olacak bir şey değil. Kur'an'ın levh-i mahfuz boyutunda anlaşılması ve dünya çapında tebliği, bu zaten <laughs> üç günlük bir iş falan değil. Ama bu yolun sonu dünya hakimiyetine gidecektir. Ee, mesela hak geldi, batıl zail oldu diyor ayette. E tamam, o Mekke müşrikleri ile Kur'an hani mücadele ediyor. Size hakkı getirdik, çoğunuz haktan hoşlanmıyorsunuz diyor. E, vel asr innen insane lefî husr. İnsanların çoğu ziyandadır. E böyle baktığın zaman İslam'ın da hiç hakim olmaması lazımdı. Ama tam tersi İslam hakim oldu. Ee, İslam hakim oldu. Günümüzde de yani özellikle ahir zamanda diyelim bir Mehdi'nin geleceğiyle ilgili hadisler falan var zaten. Taife-i Mansura vesaire. E bir İslam hakimiyeti olacağına dair. E bu İslam hakimiyeti e neyle olacak? Kur'an-ı Kerim ve Levh-i Mahfuz boyutları varsa Kur'an'ın bununla olacaktır. Neyle olacaktır? O yüzden yani doğruların, doğrular dediğimiz şey de şudur. Yani Kur'an-ı Kerim'in iyice anlaşılması ve dünya çapında tebliğ, Levh-i Mahfuz boyutunda anlaşılması ve dünya çapında tebliğ. Bunun sonu dünya hakimiyeti olacaktır bak.
Veya şöyle diyelim, olacağını çok büyük ihtimal tanırız. Şimdi bana göre yani insanlardaki en temel sorun böyle bir ihtimal tanımıyor. Böyle bir ihtimal tanımamak ise şu demektir: benim elimde hakikat yok. Çünkü gerçekten hakikat olsa senin böyle bir hedefin otomatikman olması lazım. E bu senin imanını bile bozuyor zaten. E geçmişte niye olmadı filan falan. Ya her şeyin bir efendim tam uygun zamanı var. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in çok iyi bir şekilde anlaşılması günümüzde tam mümkün. Bu bilgi ve iletişim imkanları vesaire. Onun için günümüzde de bunları kullanıp kullanmama yani bizim imtihanımız açısından çok belirleyici olacak gözüküyor. Buna da iyi dikkat diyelim. Evet, görüşmek üzere. Benim